Senden sonra çok yağmur yağdı Çok insanlar geldi Anlatıp gittiler Bir tarafımda eksik bir şeyler Ersiz varlığını duyurdu Senden sonra ruhum Hep aksiyarak yürüdü Bu gurbetin bir gün biteceği hakikati içime ağır bir taş gibi çöreklenip kaldı Hayatın daimi bir davusuna Sevmenin özlemek olduğu birinci Ruhuma otağı kurdu Senden sonra ağız dolusu kahkam kalmadı Her gülüşe bir ucundan Bu dünyada bir daha seni göremeyecek olmanın Kekre tadı karıştı Senden sonra çok yağmur yağdı ...biraz yağmur kimseyi incitmez. Her insan kendi masalının peşinden koşuyor. Koca bir ömrü bir hikaye kurmak için yaşıyoruz. Anlatacak bir şeylerimiz olsun. Bizden geriye bir hoş seda kalsın istiyoruz. Sevenlerin kalbine çarparak çoğalacak bir büyük ece, Sadece sevginin telleriyle titreşecek bir cümle. Senden geriye senin güzelliğine, doğruluk ve iyiliğini tanıklık eden sözler kaldı. Zaten bir söz iyiliğe tanıklık etmiyorsa niye yarar ki? Senden sonra üstümüze çok yağmurlar yağdı. Olmadık zamanlarda bir üşüme tuttu bizi ve dedik ki, Biraz yağmur kimse incitmez. Torunların bir yaş daha büyüdü. Dört mevsim daha. Büyük oğlanlara da seni düşünüp ağlasa da... ...senin can arkadaşın, küçük sarı adam bir daha seni sormadı. Ona, deden uzak ülkede dedik. Sustu ve bir daha seni sormadı yeryüzünde onu bu kadar karşılıksız seven Bartlara, hayata, börtü böceğe onunla ilk merhabasını verdi arkadaşının Birden sırra kadem basmasını anlayamadı Aslına bakarsan biz de hala tam anlamış değiliz Çocukluğun ılık hatıraları rüyalarımıza sızdıkça Dünya bizi hırpaladıkça sıkı sıkıya elini tutmak, senden emniyet almak istiyoruz. Kalbimizi serinleten inancımız olmasa, karanlık bir ormanda uğultuların peşi sıra kaybolur giderdik. Torunlarım bir yaş daha büyüdü. Dört mevsim daha. Sessizlik kendini öğretti. Bize bunca sessizliği öğretebilmek için çok yalnız kalmış olmalı atalarımızdan biri... Girişin bana sessizliği öğretti... Nicedir talim ediyordum da... Sırrına agah olamamıştım... Senden sonra aradan başka hayatlar geçti... Sessizlik kendini öğretti... Her oğul babasının gölgesidir... Kaç zamandır bir mektup yazmayı kuruyorum sana... Sadece kalbimin derinliklerinde konuşmak istiyorum... Biliyorum, biliyorum melekler taşır oğulların sözünü. Kelimelerim biner Cebrail'in kanatlarına. O ışıksı varlık tamamlar sözümün eksikliği. Bir oğul ancak babasını özlemekle çiçek açar. Bir aydınlık vurur çehresine özlemden söz açtığında. Her oğul babasının gölgesidir senden sonra çok yağmur yağdı. Sarı torun en çok neden diyor. Bu sözcük ona çok yakışıyor. Neden sorusunu sonsuza dek uzatmak hoşuna gidiyor. Neden diye başlayan sonsuz sayıda cümle kurabilir. Abisi çok tatlı bir genç adam olmaya gidiyor. Sınıf birincisi değil ama insanların hallerini pek güzel seziyor. Allah vergisi bir empati yeteneği var. Onun merhametli kalbini seviyorum. Dedesinden aldığı bir şey var. Senden sonra çok yağmur yağdı. Çok yağmur yağdı. Ben ki bir oğlum, senin kalıcılık yurduna kanat çırpmanla ben de yola çıkmış oldum. Bir oğlum ve ben yaşarken sen bende yaşamaya devam ediyorsun. Senden sonra çok yağmur yağdı. Aradan çok hayatlar geçti. Sessizlik kendini öğretti. Sen de ben de en sevgilinin oğullarıyız. Onun gölgesiyiz. Onun bendesiyiz. Seni de çok özledik. Selam üzerine olsun. Onu da çok özledik. Senden sonra çok yağmur yağdı Çok insanlar geldi Anlatıp gittiler Bir tarafımda eksik bir şey der Her sızıda varlığını duyurdu Senden sonra ruhum Hep aksayarak yürüdü Bu gurbetin bir gün biteceği hakikati içime ağır bir taş gibi çöreklenip kaldı Senden sonra ağız dolusu kahkaham kalmadı Kalmadı Her gülüşe bir ucundan Bu dünyada bir daha seni göremeyecek olmanın kekret tadı karıştı Senden sonra çok yağmur yağdı